Irak Türkmen Cephesi Spor Komisyonu iki yüz on yedi numaralı Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi listesini desteklemek amacıyla öncü ve genç sporcular için ödüllendirme töreni düzenledi. Törene Irak Türkmen Cephesi Başkan Yardımcısı Hişam Bayraktar'ın yanı sıra iki yüz on yedi numaralı Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi listesinin dokuzuncu sıra adayı Gülsel Muhammed ve yirmi dördüncü sıra adayı Vahide Gayip de katıldı. Düzenlenen törende sporcuların Türkmen toplumuna kattıkları değerler vurgulandı. Sporcuların ödüllendirildiği törende yemek ziyafeti de verildi. Burada seçimlerin önemine de değinildi. Listeye destek için seçimlere katılım çağrısı yapıldı.
on bir on birde Irak genelinde bir seçim var. Bu seçimin Kerkük olarak, Türkmen listesi olarak, Birleşik Irak Türkmen listesi olarak bu Irak Türkmen Cephesi'nin başkanlığında böyle bir seçime katılmak için değişik konularda, değişik yerlerde, değişik alanlarda bu seçim propagandasını yapmaktayız. Tabii bugün sağ olsun T İ S İM Büromuz, Irak Türkmen Cephesi'nin T İ S İM Bürosu sporcularımızı bir araya toplayıp o bu sporcuların vasıtasıyla milletimizi teşvik edip seçime gitmeleri için. Biz de elimizden geldiği kadar bir Irak Türkmen Cephesi yetkilisi olarak milletimize, insanlarımıza seçimin ne kadar önemli olduğunu, seçime ne kadar katkısının olmasını, e, önemli olduğunu bunu milletimize ifade etmek istedik. O bu ifade sonucunda inşallah milletimiz önümüzdeki günlerde bu seçime en iyi bir şekilde katılırlar. Özellikle de biyometrik kimse kimliklerini almayan insanlar, biyometrik kimliğinin e, veya önemsemeyen insanlar tekrar gidip bu seçimlerden e, biyometrik kimliklerini alırlar. O bu seçimlere katılmaları için ellerine gelen yapmaya çalışırlar.
Irak Türkmen Cephesi Spor Komisyonu Başkanı Hilmi Şevket sporculara Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi listesine destek vermeye çağırdı.
Bugün sporcuların bayramıdır. O biz de bu araya yığdık özlerini, hatta kaimamızı devam etsinler. iki yüz on yedini. Bütün sporcularımız, Türkmen sporcuları kaltırsınlar. O herkes demesin, ben gitmesem ne olur, o gitmese ne olur. Biz bir insana ihtiyacımız var. Umniyetim, umniyetim, bir de umniyetim. Bu sporcular kaltırsınlar, özleri, aileleri, uşaqları, kadınları, hepsi bu mesele bir şeydi. Bu Kerkük'ün meseleydi. Ve inşallah bu fırsatı elimizden gidertmeliyiz.
Törene katılan adaylarsa sporculara desteklerini belirterek halkı seçime davet etti.
E, oyuncularımızdan. Burada biz de geldik, oturduk, teşvik ettik özlerini e, seçime katılsınlar. Destek göster kaimemize iki yüz on yediye. İnşallah bir kere kaimemiz iyi geldi. Aynı attık özlerine bunu bir maç bilin, bir oyun bilin. Nece e, müşteci olasınız feriq tutsun oyunda. Böyle bilin, koyun listemiz bizim utsun. Listemiz utsun. Bir iyi parlamentoya yetişecek, bir iyi makadlar alağın. Hatta size yardım edağın, size yardımda bulunağın.
Vallahi e, temenni ederim. Öz sporcular özleri şey yolaştırırlar. Dilimizi, e, şeyimizi, kavmiyemizi, e, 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 memleketimizi top sayasıyla e, yollaşar. Yani top bir şeydi, gençlerimizi hepsini yığıştırır top. Aleme yolaştırır topu. E, sporcular hepsi şey sporcular yolaştırır. En memleketin varlısı olsun, fakirlisi olsun, e, e, şey olsun. Temenni ederim. E, hepsi gelsinler bu seçimi ispat etsinler bizim için bu seçimde e, düşmanın ve e, şeyi e, sayısın, düşmanın adedin.